Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilirsiniz. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün hayırlı olsun. Hemen başlayalım. Sadece klasik tarot açılımı istiyorsanız, sadece kart anlamlarını duymak istiyorsanız bu şekilde açılımlar yapmıyorum. O yüzden bilen arkadaşlarım farklı kanallara gidebilir. Şimdi şu anki enerjide aralarında ne oluyor buna bakalım. Teslim olma, kılıç altılısı, anlayan, kafes ve Selena kartı geldi. Ee, şimdi genel olarak baktığımızda biraz sıkıntılı bir sürecin içerisindeler diyebiliriz. Ee, kapana kısılmışlık çok ciddi şekilde hissediliyor. Geçmişten gelen e, sıkıntılı süreçler hala aralarındaki durumu, bağı etkiliyor diyebiliriz. Kılıç altılısı ile beraber artık e, farklı bir alana geçme gerekliliği çok ciddi şekilde hissediliyor diyebiliriz. Şimdi burada bir taraf, taraflardan biri daha çok böyle keyif alma odaklı olduğu bir süreçte ama diğer taraf kendini boğulmuş, sıkılmış, e, kaçmak isteyen bir enerji olarak görüyor diyebiliriz. Yani ben buraya ait değilmişim durumunu fark ettiği bir sürecin içerisinde ve arkayı dönüp gitme isteğinin çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şu anki enerjide de bu hissediliyor olabilir. Üst üste gelen yeni durumlar olmuş olabilir ya da genel manada uzun süredir bu durumun içerisinde biri olabilir ya da genel olarak da kaçan bir enerji olabilir. Ama her ne olursa olsun şu anki sürecin içerisinde bir taraf daha çok böyle keyif odaklı iken eğer, keyif odaklı olarak ilerlerken diğer taraf daha çok kaçma, boğulmuş gibi hissetme, geçmişte yaşanılan şeyleri geride bırakamama ve artık kendine göre doğru olanı yapmak adına farklı bir alana geçme isteği içerisinde kılıç altılısı arkaya dönüp gitmektir. Artık bu alanda bulunmak istememeyi bize gösterir. Bunun sebebi ne? Buna bakalım şimdi.
Kılıç Kraliçesi, Urmiya, yavaşlama, sabır, sonuç karar geldi. Evet, şimdi buradaki enerjiye baktığımızda iki farklı enerji var aslında. Şimdi bir taraf çok fazla susmayı, içine atmayı, konuşmamayı tercih eden tarafken diğer tarafta öfke saçan bir enerji var. Şimdi burada şu açıdan aktaracağım. Şöyle kadın erkek olarak ayırt etmeyin. Şimdi buradaki enerji daha çok Urmiya ile sizin enerjiniz diyebiliriz. Susmuş, söylemek istediği birçok şeyi kendi içine atmış bir enerji olarak geliyor. Şimdi üçüncü kişinin enerjisi Kılıç Kraliçesi ile öfke ve kızgınlık olarak yansıyor. Şimdi aklınızdaki kişinin enerjisi burada bir tarafta sessiz, sakin, e, her şeyi akışına bırakan ya da söylenmesi gereken birçok şeyi söylememeyi tercih eden ama bunun farkında aklınızdaki kişi. Ama diğer taraftan e, diğer taraf böyle öfkeyi, kızgınlığı e, yansıtmaya başlayan, belki bu zamana kadar böyle değildi ama şu anki enerjilerde bunu yansıtmayı seçen, e, kendi değerini daha net fark etmeye başlayan bir enerji diyebiliriz. Yani açıkçası buradaki enerji Urmiya biraz şey hissettiriyor, güçsüzlüğü hissettirirken Kılıç Kraliçesi daha ego ve gücü hissettiriyor. Normalde böyle olmayabilirsiniz ama aklınızdaki kişinin hissettiği ya da şu anki süreçte hissedilen enerji bu. Şimdi artık bu yüzden burada bir karar alınması gerektiğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü çok fazla sabredilmiş, çok yavaş ilerleyen, netleşmeyen bir sürecin içerisinden geçirmiş ve bu süreçteki o netleşmeme, yavaşlama, ağırdan alma, karar almama, daha çok böyle akışa bırakma durumu bir tarafı daha çok kendi içine çekilmeye mecbur bırakmışken diğer tarafın da öfkesini çok yüksek şekilde ortaya çıkarmış diyebiliriz. Yani burada artık e, o öfkeyi çok da tercih etmeyen biri olarak geliyor diyebiliriz. Aklınızdaki kişi e, diğer tarafın o öfkesini çok da şu an tercih etmiyor. Şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne? Şimdi soruları genel olarak e, aktarıyorum. Şimdi burada çok ayrıntılı, işte kimle aldatmış, şunu mu yapmış, bunu mu yapmış. Şimdi bunlara tek tek bakmamız e, çok olası değil. Aynı zamanda e, burada bireysel bir açılım yapmıyoruz. Bireysel açılımlarda daha nokta atışı bilgiler aktarabiliriz ama kolektife yaptığımız açılımlarda nokta atışı bir şeyler beklememeniz gerekiyor diyebilirim. Akışta gelen bilgiyi kendi alanınızda yorumlamanız gerekir. Örneğin burada genel bir yorum yaptım. Eşiniz için diyorsanız eşiniz için bu bilgiyi alacaksınız. İşte karşı taraf evliyse karşı tarafa göre alacaksınız. Yani kendi bulunduğunuz konuma ya da duruma göre alacaksınız. Bunu lütfen es geçmeyin.
E, yani kolektif açılımlarda bu şekilde olur. E, ya da evet sizin özelde merak ettiğiniz şeyler olabilir ama özel bir açılım değil bu. E, buradaki asıl amacımız şu an aralarında ne oluyor bunu görmek. E, asıl hayat planında görmemiz gereken amaçlardır ya, ne istiyor, gerçekten istediğini ya da gerçekten gördüğü ne. Şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne, bakışı ne, bunu göreceğiz. Sonra üçüncü kişinin, üçüncü kişinin gerçek niyetine bakacağız. Sonra e, onların ortak enerjisi, daha sonra sizinle aradaki şu anki enerjiyi ve yakın gelecekteki ne olacağı durumuna bakacağız. Yani kolektif için yapılacak açılım budur. Ekstra e, çok ayrıntılı bir açılım ya da çok özel bir açılım beklemek çok sağlıklı değil. Çok ayrıntılı bir şey istiyorsanız net sorularınızla bireysel çalışma yaptıracaksınız. Şimdi böyle dönüşler geliyor. O yüzden bunu aktarıyorum. Ama gerekli bilgiyi almadığını düşünen arkadaşlarım sevgiyle başka kanallara gidebilir. Demek ki enerjiniz tutmuyordur. Şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne? Bakın çok net bir şekilde şüpheleri ve korkuları var. Netlik içerisinde değil diyebiliriz. Şimdi tilki kartıyla beraber daha çok kurnazca yaklaşmaya çalıştığı bir sürecin içerisinde. Çünkü bir bağı var aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle. Şimdi buradaki bağ bazıları için evlilik olabilir. Bakın karşı taraf evli olabilir. E, aklınızdaki kişi evli olabilir. Ben konuşurken video kapanmış. Hiç çekme diyor sanırım. <laughs> Şimdi devam edelim. Ee, duyulmaması gereken şeyler olabilir. O alandan devam ediyorum. Kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda e, tabiat kartıyla beraber ister bir gerçek bir evlilik olsun, ister evlilik olmasın, bir karmik durumun içerisinde olabilirler. Bir taahhüt var arada. Verilen sözler olabilir. Geçmişte, e, geçmiş yaşamlardan birbirlerine verdikleri sözler olabilir. Bir karmayı tamamlamak adına bir araya geliyor olabilirler. Şimdi burada her ne olursa olsun aralarındaki bağ, kopmaz bir bağ olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor ama karşı koyamadığı durumların içerisinde ciddi bir bağımlılığı var üçüncü kişiye karşı. Para olabilir, tutkusal olabilir ya da enerjisel olarak o kişiden ayrılmaması gerektiğine dair bir inancı olabilir. Annesi yerine koyuyor olabilir, babası yerine koyuyor olabilir, farklı bir durum olabilir. Ama enerji olarak karşı tarafa bağımlı olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Ee, kılıç ikilisiyle beraber şimdi çok ciddi şekilde aslında şüpheleri var, kararsızlıkları çok yüksek, ne yapacağını çok da bilemeyen bir enerjide yeni bir başlangıç yapmak istiyor e, bu kişiyle de ama e, şimdi buradaki enerji öyle bir şey ki çok fazla kurnazca davranmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var. Yani her türlü benim çıkarımda olsun sonuç.
Yani bu kişi de kalsın, diğer taraflarda kalsın, ben maddi zarar görmeyeyim ya da ben tutkusal bir e, kayıp yaşamayayım, burası devam etsin, e, ben kendi istediğim gibi davranayım diyen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Netleşmemiş, e, netleşmemiş, kafası karışık bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Üçüncü kişiye karşı da. Üçüncü kişinin amacı ne? Mida, kasırga, başarı, maske ve aşıklar kartı. Şimdi birinci durum olarak aklınızdaki kişi evliyse, yani üçüncü kişi dediğimiz kişi eşi ise, bu açıdan dinliyorsanız eğer, şimdi ciddi şekilde aslında aldatıldığını, kandırıldığını bilen biri olarak geliyor. Ancak buradaki enerjide e, her ne olursa olsun kendi yerinin ne kadar sağlam olduğunu bilen bir kişi olarak geliyor diyebiliriz. Evliyse eğer. Şimdi evli değilse, örneğin siz evliyseniz eğer, şimdi buradaki enerjiye baktığımızda e, sizinle aslında sizin yerinizin sağlam olduğunu düşünen bir enerji olarak geliyor diyebiliriz. Ama her ne olursa olsun e, buradaki enerjide birbirlerine karşı aşıklar kartı geldiği için her durum için de geçerli. Birbirlerine karşı çok ciddi şekilde bir bağlılıkları olduğunu söyleyebiliriz. Bazıları gerçekten aşık olduğunu düşünüyor olabilir. Bazıları burada tutkusal bir bağın içerisinde olabilir. Her ne olursa olsun buradaki enerji e, karşı tarafa partnerini bırakmak istemeyen bir enerji olarak geliyor. E, arka planda çok fazla maskeleri olabilir. E, çok fazla kullandığı farklı farklı şeyler olabilir. Gerçekleri aktarmıyor olabilir, gerçek duyguları göstermiyor olabilir. E, ne kadar ilişkinin içerisinde işte sıkıntılı süreçler olsa da, zorlayıcı süreçler olsa da bunu maskelemeyi tercih eden biri olabilir. Şimdi toparlarsam eğer buradaki enerji, yani üçüncü kişinin enerjisi aklınızdaki kişiye karşı e, ilişkin bitmesini başarısızlık olarak gören bir enerji olarak geliyor. Ve bu yüzden burada her ne olursa olsun, aralarında her ne olursa olsun ilişkinin bitmesini başarısızlık olarak gördüğü için ne kadar ilişkinin içerisinde fırtınalar kopsa da, sıkıntılı süreçler olsa da maskelemeyi ve bu ilişkiyi devam ettirmeyi e, göze almış diyelim bir enerji olarak geliyor. Bazıları gerçek aşk olduğunu düşünüyor olabilir. Bazıları tutkusal bir bağın içerisinde olabilir. Örneğin e, üçüncü kişi eşse eğer, e, karşı tarafın aralarındaki bağın sadece tutkusal bir bağ olduğunu ve bu bağ bittikten sonra eşinin tekrar ona geleceğini düşünüyor olabilir. Şimdi çok fazla bölünen bir açılım oldu. E, kapandı, tekrar açtım, kapandı, tekrar açtım. Yani burada açıkçası duymak istemediğiniz bazı şeyler olabilir. Yani bir tarafınız evet bir şeyleri gerçekten görmek, duymak, bilmek istiyorum derken diğer taraftan da gerçek manada duymaya kendinizi kapatmış olabilirsiniz. Biraz tıkanmış bir enerji var diyebiliriz burada.
Şimdi ortak enerjileri ne? Buna bakalım. İkisinin ortak enerjisi. Üçüncü kişiyle aklınızdaki kişinin ortak enerjileri ne? Gurur, ego, kaynak, baskı, tattaret. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda öncelikle iki tarafta çok kurnaz. İki tarafta kendi çıkarlarını düşünen bir enerji olarak geliyor. Şimdi örneğin aklınızdaki kişi parasal ya da statüsel bir şeyleri düşünüyor olabilir. Üçüncü kişi işte tutkusal bir beklenti içerisinde olabilir. Ama her ne olursa olsun buradaki genel durum, bakın kaynak kartı da gurur, ego kartı da tutkusallığın olduğu, yani cinselliğin olduğu, tutkusallığın olduğu, e, tutku ya da cinselliğin olmadığı durumlar içinde daha çok maddesel durumların ön planda olduğu bir enerjinin olduğunu söyleyebiliriz. Direktman aslında kök çakrayı gösteriyor iki tarafın enerjisi de, ortak enerji. Gurur ve ego. Ait hissedememek e, ama bırakmak da istememek, bağımlılık enerjisini çalıştırmak diyebiliriz. Ortak enerjileri burada iki tarafta birbirine çok ciddi şekilde baskı yapıyor olabilir. E, Tattaret çok böyle entrikacı bir karakterdir. E, işte evliliği isteyen bir karakterdir. Karşısındaki kişinin kim olduğu önemli değildir. E, daha çok böyle parası, mesleği, statüsü, işte bu tür şeyleri daha çok e, önem veren bir enerjidir baktığımızda. Şimdi iki taraf da bunu çok net bir şekilde hayatlarında ön plana almış. Yani iki taraf için de işte toplumsal durum önemli, para önemli, işte tutkusal durumlar önemli, işte yanındaki kişinin yakışıklı ya da güzel olması önemli ya da e, paraya çok önem veren biri ise maddi konuların ön planda olması çok önemli. Her ne olursa olsun aralarındaki ortak enerji aslında birbirlerine karşı baskı, manipülasyon, e, negatiflikten beslenen bir durumun içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. İki taraf da birbirini e, yenmeye çalışıyor. Yani iki taraf da ben daha akıllıyım, işte ben daha başarılıyımı göstermeye çalışan bir enerji içerisinde geliyor diyebiliriz. Ama bu e, durum iki tarafa da çok ciddi şekilde zarar verir. Çünkü çok e, tehlikeli bir enerji baktığımızda. Çünkü güç savaşlarının çok fazla e, hissettikleri bir durumun içerisinde. Şimdi değnek sekizlisiyle çok hızlı bazı gelişmeler hayatlarında yaşanmış olabilir ya da çok hızlı bir değişim ve dönüşüm isteği içerisinde olabilirler. Şimdi yani çok sağlıklı bir beraberlik olduğunu zaten söyleyemeyiz. Hangi konumda olurlarsa olsunlar. Ama burada şunu unutmamak gerekiyor. İkisi de birbirinin toksikliğinden besleniyor. Yani iki tarafta, e, tarafta toksik. Sadece bir taraf değil. E, işte biraz önce dediğim gibi bir taraf cinsellik olarak bağlanıyordur. Diğer tarafta parasal bir bağın içerisindedir. Şimdi sizin ilişkiniz şu an hangi durumda, buna bakalım.
Kupa Kraliçesi, taze başlangıç, sıradanlık ve yıldızlar. Şimdi aslına bakarsanız buradaki enerji bazı şeyleri artık kabule geçmişsiniz diyebiliriz. Artık bazı şeyler sizin için sıradanlaşmış, bazı şeyler e, normale dönmüş ama dışarıdan bakan insanların normal diye adlandırmadığı şeyleri artık normalleştirdiğiniz bir sürecin içerisine girmiş olabilirsiniz. Şu anki ortak enerjide aslında ne kadar böyle birbirinize karşı çok yoğun duygular hissettiğinizi belki düşünüyor olabilirsiniz ama çok ciddi bir boşluk durumu var. Yani içte artık bir şeyler kopma noktasına gelmiş olabilir ama sizde de diğer taraftan, yani ortak enerjide de diğer taraftan şu var. Yeniden başlayabiliriz. Bir şansımız daha olabilir. Yani bir taraf aslında içsel olarak ya bu ilişki doğru değil. Bu ilişkide ben mutlu olmuyorum. Ben bu ilişkinin içerisinde olmamalıyım derken diğer taraftan da işte bir şansımız daha olabilir, işte toparlanabilir. Bir bakıma kendi kendini kandırma durumu e, burada var diyebiliriz. Şimdi Kupa Kraliçesi ile beraber sezgilerinizin arttığı bir süreçtesiniz. Bu ilişkinin içerisinde de sezgiler çok ön planda olabilir. Artık bazı şeyler daha net görülmeye başlanmış olabilir ama şöyle bir görülme, yani e, duygusal olarak bunu hissetme, kopuşu hissetme, karşı tarafın tavrından bazı şeyleri hissetme durumu daha çok sezgiyle ilerleyen bir süreçtesiniz ama e, burayı çok sevmedim açıkçası. Çünkü burada e, şu enerji aslında diyor ki burası bitmiş. Ama bu tarafta diyor ki işte bitse de devam etmeli. İşte biraz önce aktardığım gibi mesela aklınızdaki kişinin enerjisi de bu şekilde ya, bir toksiklik var. Şimdi karşınıza aldığınız herkes sizin aynanız ya. Burada da örneğin bu toksiklikte olan bir kişiyi hayatınıza alıyor olmanız sizin de kendi hayatınızda bu tür durumların olduğunu ya da olabileceğini gösterir. Ya da şifalanması gereken alanın bu olduğunu gösterir. Şimdi bu taraf egoyu çok fazla hissettiriyor aklınızdaki kişi. Şimdi karşınızda bu enerjide biri varsa sizin içinizde ya değersizlik duygusu vardır ya kendinizi birinci sırada görmüyorsunuzdur. Bu enerjiler çok ön plandadır. Ya da böyle ilişki içerisindeki bu soğukluktan, kavgadan, gürültüden ya da bu karmaşa arka tarafta karanlık bir tarafınızı besliyordur. Bu alanlara bakmak önemli çünkü sizde de ego var. Yani belki birçoğunuz, bu videoyu izleyen arkadaşlarımın birçoğu aslında e, genel olarak konuşurken ben artık onu istemiyorum, ben artık onunla olmayacağım ya da ben onu artık sevmiyorum dedikleri halde e, hani birçok kez konuşmuşuzdur ya, o benim ayağıma gelsin. Gelsin ben onu e, işte reddedeyim, bitireyim ilişkiyi. E, burada da farklı arka planda sizin egonuz çalışıyor diyebilirim.
Şimdi bunları söylemezsem yaptığımız açılımın hiçbir anlamı olmaz. Yani çok net bunu söyleyeyim. Kendi karanlık taraflarımızı da görmezsek, bunları fark etmezsek o zaman açılım yapmamızın hiçbir anlamı olmaz. E, çünkü açılım rehberlik almak içindir. Önümüzü aydınlatmak içindir. Şimdi burada gelecek gelmeyecek, onunla şöyle böyle. Şimdi siz kendi içinizdeki bu durumu görüp bu alanı şifalandırırsanız bir şeyler gerçekten güzel manada değişir hayatınızda. Ama o kişinin gelip gelmemesi, toksik olup olmaması bilmem ne, bunları zaten az çok bildiğiniz şeyler. Rehberlik almak istiyorsanız önce kendi karanlık tarafınızda görmeniz ve bunu görmeye niyet etmeniz gerekiyor. Şimdi yakın gelecekte şu durumla ilgili neler olacak dediğimizde, şimdi buradaki enerjiye baktığımızda sadakat konuları tekrar ön plana çıkacak. Ee, iki tarafında kaygılarının arttığı, korkularının arttığı bir süreç olacak. Kılıç şövalyesi ile beraber biraz daha tartışmanın, birbirlerine karşı gelmenin arttığı bir süreç olacak. Rekabet devam ediyor. Buraya bir kart alacağım şimdi. Neden rekabet ediyor kişiler birbirleriyle? Yani arkada ne var aslında? Daha bu, bu ilişkinin içerisinde bir şeyleri serbest bırakmayı, daha böyle zamana yaymayı istedikleri bir sürece doğru adım atacaklar ama genel manada kavga, gürültü ve mesafenin arttığı bir süreç olacak. Evet, kupa onlusu çok net. Şimdi ister evli olsun karşı taraf, ister sizinle evli olsun ya da partner durumu olsun, başka bir durum olsun fark etmiyor. Aile olmak, sadakat göstermek, güvenmek, aile içerisinde mutlulukla ilgili negatif e, inançları olduğu için iki tarafın burada birbirleriyle rekabet içerisindeler. Yani aslında birbirlerine şunu kanıtlıyorlar. Hangi durumun içerisinde olurlarsa olsunlar, karşı tarafa güvenilmez. İşte evlilikse evlilikteki eşe güvenilmez ya da mutlu, güvenilir bir aile yoktur. Bunu teyit ediyorlar birbirlerine. Ya da evliliğin içerisinde huzur yoktur. Ya da arka planda karşı farklı açıdan baktığımızda işte e, buradaki enerjiye baktığımızda işte evlilik içerisinde değilse, partnerse, karşı taraf evliyse işte buradaki yansıma da budur aslında. Der ki evliysen de aldatılabilirsin. Ee, işte seçilme konusunda bak seçilmedim, ben ikinci planda kaldım. İşte evlilik ya da yuva olmak e, sadakati getirmez gibi gibi iki taraflı aynı inancı teyit etme vardır diyebiliriz. Umarım burayı anlatabildim. Şimdi açılımın geneline baktığımızda aslında toksik bir beraberlik var. Bu toksiklik sizde de var. Size de akan bir toksiklik var. Sizinle e, ilişkisinde de var. Karşı tarafta olan beraberliğinin içerisinde de var. Şimdi e, açıkçası sistem diyor ki bu toksikliği görmeniz gerekiyor ve bu alandan çıkmanız gerekiyor mesajı var. Çünkü Ee, bunu gördüğünüzde, değiştirip dönüştürdüğünüzde huzurlu bir hayata doğru adım atılabilir. Şimdi buradaki enerji üçlü durumun içerisinde de birbirleriyle toksik bir durumdalar, birbirleriyle savaşıyorlar, egosal savaş var, farklı savaşlar var ama birbirlerinden kopmak istemeyen, bu kaosun, sıkıntının e, beslediği bir beraberlikleri var. Şimdi diğer taraftan sizin alanına baktığımızda da burada da aynı şekilde aslında bitmesi gereken bir şey olduğu düşünülüyor ama bağımlılık var. O bağımlılıktan çıkmak istemiyor. Yeni bir hayata adım atma istememe durumu var. İki tarafta da e, çok net bir şekilde görünüyor. Sistem çok net bir şekilde diyor ki genel toksikliği gör. Bu açılımı siz dinliyorsanız sistem en çok da size diyor. İlişkilerinin içindeki toksikliği gör. Sen yapmıyorsan bile buna neden katlandığını gör. Özellikle ve özellikle bu videoyu e, açarken şu ya da açmadan önce şunu düşünüyorsanız, söylüyorsanız ya da arkadaşlarınıza, kendinize, ya benden bitti zaten o artık. Hani ben onu artık istemiyorum. E, ya da onunla benim gerçekten bir geleceğim olacağını düşünmüyorum. Mutlu olacağım onunla düşünmüyorum zaten ama diyorsanız en çok da sizin için bu açılım diyebilirim. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.